Dur abi. Güzel abi. İleriden buraya gelirken.
Hazırsan kayıttayım reis.
Merhabalar, ismim Mehmet Kutu, Alanyalıyım. Malum hayatımızda bir pandemi süreci var. Kendimiz ne kadar çok sıkılıyorsak, gezmeye ihtiyacımız varsa, atlarımızın da bunlara ihtiyacı var. Onların da yürüyüşe, sosyalleşmeye ihtiyacı var. Kendimizce e, atasporumuzu yapmaya çalışıyoruz. Burada Alanya'da sahilde ata biniyoruz. E, gerek çocuklara da bindiriyoruz. Çocukların da büyük ilgisini aldı. E, amacımız bu sporu Alanya'ya sevdirmek. Elimizden geldiğince de çabalayıp e, başarabilmek.
Yaklaşık bir on yedi senedir bu atlı sporu yaşıyorum ve yaşatmaya çalışıyorum. Bize dedemizden kalmış bir mirastır. Çocukluğumuzda hep atlarla beraber büyüdük. Ama sonradan bu atlara dahil olduk. Ve bu pandemi sürecinde elbette ki biz de evlerimizde sıkıldığımız gibi atlarımız da sıkılıyor. O yüzden onları da bu şekilde ara sıra sahile getirip hep beraber bir yürüyüş yapıp biz de atlı sporumuzu gerçekleştiriyoruz. Burada çocuklarla güzel bir ortamımız oluyor. Çocukları bindiriyoruz.
Onlara da bu at sevgisini aşıladığımıza inanıyoruz. Ve bütün isteğimiz, tek istediğimiz bu at sevgisini bütün çocuklarımıza, gençlerimize, herkese aşılayıp ata sporumuz olan atlı sporumuzu yaşatmak istiyoruz. Çok mutluyuz. Hani insanlardan kötü bir tepki almıyoruz. Herkes bir fotoğraf çekilmek istiyor, en azından binmek istiyor. Bu da bizi çok mutlu ediyor. Çünkü çocuklarla bunu paylaşabiliyoruz. Onların mutluluğu bizim için çok büyük bir değer. Onları mutlu edebildiğimiz sürece biz de mutlu oluyoruz.
Bir yarıştan daha yeni çıktı.
Kim binmek istiyor? Gel.
Bir atıyormuş.
Gel bakalım. Maşallah.
Sen de bin hadi.
Sen çok yemek yiyorsun.
Hadi sen de bin. Abinin yanına bin.
Hiç korkma, hiç korkma. Sen hiç korkma. Bro sen tut bunu. Şimdi. Abi çocuklar. Abla siz de şöyle Siz de o tarafa bakın.
dönün buraya.
Sen de oraya
Sen de geç oraya.
Mehmet Emir bak.
Abiye bak. Buraya bak, buraya bak. Buraya bak.
Abi gittim ben birkaç kere.
Bunlar
Gel, gel baba, gel. Gel gidiyorum gel. Gel.
Onunla yapar mı dört şey? Ya of, hem nasıl yapıyor, bir de artı şey. Acayip o at dans eder olduğu yerde.